Küresel bir istihbarat şirketi olan Stratfor, 2050 yılında Türkiye'nin etki alanlarının öngörüldüğü bir harita yayınladı. Yani Amerika merkezli Stratfor'a göre Türkiye 2050 yılına kadar haritada gördüğünüz ülkeleri etkisi altına alacak. Türkiye'nin Orta Doğu'dan Akdeniz'e, oradan da Orta Asya'ya uzanan bir coğrafyada etkinliğini arttırması, bölge ülkelerinden ziyade batılı güçleri tedirgin etti. Daha önce parçalanmış Türkiye haritası da yayınlayan düşünce kuruluşu Stratfor, bu sefer de 2050 yılıyla ilgili bir öngörüde bulundu. Stratfor'un kurucusu George Friedman'ın Gelecek Yüzyıl adlı kitabında yer alan haritada, Türkiye için 2050 yılında öngörülen etki alanları gösteriliyor. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon birimleriyle birlikte özel kuruluşlara da kritik istihbarat satan ve gölge CIA olarak Stratfor'un söz konusu haritasında 2050 yılında Türkiye'nin etki alanındaki ülkeler şunlar: Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Libya, Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Suudi Arabistan, Umman, Yemen, Körfez ülkeleri, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kırım, Türkmenistan ve Kazakistan'ın bulunduğu Hazar Havzası. Merkezi Teksas'ta bulunan Stratfor bir küresel istihbarat şirketi. Hindistan Bhopal'deki Dow Chemical'la savaş uçağı üreticileri Lockheed Martin, Northrop Grumman ve Raytheon gibi büyük şirketlerin yanı sıra İç Güvenlik Bakanlığı, Deniz Piyadeleri Komutanlığı ve Askeri İstihbarat Örgütü gibi Amerikan devletinin kurumlarına da gizli istihbarat sağlıyor. Çok zor bir coğrafyada, çok zor yönetilen bir ülkede, ihanetin en fazla olduğu coğrafyada ve ülkede yaşıyoruz ve bu ülkeyi ayakta tutmaya, daha da güçlendirmeye çalışıyoruz. Bu ateş çemberinin ortasında bir istikrar adası, güç ve özgürlük adası olarak dimdik durmaya çalışıyoruz. Düşmanların biri yeniliyor, diğeri sahneye geçiyor. İhanet edenlerin biri tasfiye ediliyor, diğeri ikame ediliyor. Türkiye'nin güçlü olma, güce yatırım yapma, devlet iktidar alanını ve toplumsal dayanışmasını güçlendirme dışında hiçbir seçeneği yok.
Türkiye'nin çevresinde ve içerideki ihanet ve tehditlere karşı acımasız direniş dışında hiçbir seçeneği yok. Terör üzerinden bu ülkeye ayar vermeye, bütün bölgeyi Türkiye karşıtı bir eksene çekmeye, milletimizi Araplar ve Kürtlerle düşman etmeye, coğrafyamızı kalın duvarlarla bölgeye, zihinlerimizi formatlamaya, bu ülkeyi 100 yıl sonra bir kez daha Anadolu'ya hapsetmeye dönük o bitmek tükenmek bilmeyen projelerinin son çıkışı geldi. Binlerce kilometre öteden sınırlarımıza akın edenler bize akıl veremez. Ankara'da masaya harita koyanlara kendi haritalarımızı raflardan indirerek cevap vermek zorundayız. Suriye'nin ve Irak'ın bütünlüğünü sağlamak, bu yönde çaba harcamak zorundayız. Irak ve Suriye parçalandığında Türkiye Savaşı'nın çıkarılacağını bilmek zorundayız. Kaybettiğimiz her gün fatura çok daha ağırlaşmaktadır. Oyun ortada ve bizce biliniyor. Zor oyunu bozar dönemindeyiz. Hiçbir güç Türkiye'nin açık müdahalesinin karşısında durma imkanına sahip değildir. Doğu Akdeniz'de, İsrail'de ve Kıbrıs Rum kesimiyle Yunanistan'ın başını çektiği, İtalya ve bazı Arap ülkelerinin de katıldığı yeni enerji denklemi kurma çabası, buna bağlı olarak Doğu Akdeniz'in dünyanın en güçlü donanmalarının yığınağı haline gelmesi, Karadeniz'de yaşananlar onlarca kat tehlikeli bir krizin habercisidir. Türkiye'nin Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis gemileriyle başlattığı sismik araştırma ve sondaj çalışmaları, bu paralelde Türkiye donanmasının Akdeniz'de aldığı pozisyon, yeni enerji denkleminin merkezinde yer alma, büyük güç mücadelesinin ana eksenine müdahale girişimidir. Suriye Savaşı tamamen Doğu Akdeniz Savaşı'dır. Bu savaşın çıkarılması, bugünlere taşınma şekli, İran'dan Akdeniz'e bir koridor inşa etme, Doğu Akdeniz'den ve Suriye üstünden Hazar'a kadar bir yol bulma hesabıdır. Amerika ve İsrail'in PKK ve DAEŞ üstünden Türkiye'nin güneyini çevreleme hesabı bir kuşatma harekatıdır. Akdeniz'den İran ve Hazar'a harita çalışmasıdır. Yine Suudi Arabistan, İsrail, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri üstünden kurulan Amerika-İsrail ekseni, Karadeniz'den Doğu Akdeniz'e, Baltıklardan Suriye'ye, Basra Körfezi'nden Kızıldeniz'e uzanan, Türkiye'nin tam merkezinde yer aldığı büyük güçler çatışmasının parçasıdır. Cemal Kaşıkçı cinayeti üstünden asıl tartışma konumuz doğrudan Türkiye'yi hedef alan işte bu yeni güç yapılanmasıdır. Suudi ve Birleşik Arap Emirlikleri iki veliaht üstünden bölgeye servis edilen yeni bir cephe inşasıdır.
Dikkat ederseniz bütün bu çatışma alanlarının tamamı Türkiye çevresindedir. Karadeniz, Türkiye'nin kuzeyidir ve önümüzdeki dönemde çok daha sıcak tartışma, restleşmelere sahne olacaktır. Doğu Akdeniz, Türkiye'nin güneydoğusudur. Dünyanın en büyük askeri yığınağının yapıldığı bu bölgede olan her şey, ülkemizin güvenliğinin birinci derece önceliğidir. Doğu Akdeniz'deki gerilim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve zamanla Ege Denizi'ni de içine alacaktır. 1974 Kıbrıs mücadelesi ve Kuzey Kıbrıs'ın jeopolitik değeri işte şimdi önümüzdedir. Romanya ve Bulgaristan'a yapılan Amerikan yığınağı Türkiye için, geleceği için tehdittir. Suriye'nin kuzeyindeki koridor ülkemizi kuşatma amaçlıdır ve açık edilmemiş savaş ilanıdır. Bu yığınaklar da Türkiye için batı kapılarını kapatma amaçlıdır. Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinden güneydoğuya ve Karadeniz'e doğru uzanan terör dalgası tamamen bu küresel çatışmanın parçasıdır. Türkiye'yi içeride boğma hesabıdır. 15 Temmuz müdahalesi de, Gezi terörü de bu amaçla planlanıp uygulanmış bir içeriden çökertme girişimidir. Basra Körfezi, Kızıldeniz arasındaki bütün ülkeleri savaşa sürükleyecek olan, birkaç yıl içinde patlamasından endişe duyulan planlama ve hazırlık, Müslümanların iki kutsal şehrini hedef almaktadır ve doğrudan Türkiye'yi ilgilendirmektedir. Ülkemiz böyle bir krize müdahale etmekten çekinmeyecektir. Böyle bir tarihsel ve dini sorumluluğu vardır. Suriye'nin kuzeyinden bir kuşatma planının ayağı da Türkiye'nin bölgeyle ilişkisini kesip bu müdahaleyi engelleme çabasıdır. Coğrafyamızı en geniş haliyle gösteren bir harita alıp çatışma ve kriz noktalarını işaretleyin. Yeryüzünün en sancılı, en kaotik çatışma ve kriz alanlarının Türkiye'nin yakın çevresinde olduğunu, adeta dört bir yanımızda olduğunu göreceksiniz. Bu kadar büyük kriz alanlarıyla uğraşmak zorunda olan, baş etmek zorunda olan bir ülkeyiz. Coğrafyanın bekasının tartışıldığı bir dönemde küçük hesaplarla, çıkar kavgalarıyla bir yerlerin servisçilerinin demokratik muhalefet adı altında yürüttüğü örtülü operasyonlarla AK Partili görünüp içeriden hakkı söyleme görüntüsü altında sinsi senaryolarda rol alanlarla vakit geçirme lüksü yoktur. Kırım'dan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Yemen'e, enerji kavgasından askeri hazırlıklara, Basra Körfezi'nden Türkiye'deki iç operasyonlara kadar hiçbir şey yerel değildir, dar ölçekli değildir, her siyasi ajanda masum değildir. Bazı içeriden eleştiriler bir dış müdahale aparatıdır. Bu yüzden Türkiye hep teyakkuz halinde olacaktır, olmalıdır.
Tarihin öyle bir kırılma döneminde yaşıyoruz ki bazı uluslar kaybolup gidecek, bazıları yeniden yükselişe geçecektir. Bir sabah uyandığımızda Baltıklardan Karadeniz'e, Basra'dan Kızıldeniz'e onlarca ülkeyi birbiriyle savaşırken bulabiliriz. Bu hiç olmadığı kadar muhtemeldir. Öyleyse Türkiye, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük mücadelesini vermektedir. Bu mücadeleyi sulandıracak, bulandıracak, zayıflatacak her girişim tehdittir. 100 yıl sonra yeniden yükselişe geçme dışında seçeneğimiz olmadığını, bu mücadeleye omuz verme dışında hiçbir meşru zemin söz konusu değildir. Sadece etrafınıza bakın yeter. Her şeyi göreceksiniz. Vatan ekseninde, tarih ekseninde, milli kimlik ekseninde düşünen herkes bu dayanışma hattında yerini almalıdır. Çünkü bir coğrafya inşası, bir tarih hesaplaşması var önümüzde. Türkiye'nin yeni yükseliş dönemini biçimlendiren kurucu nesil, kurucu kadrolar büyük adımlar atıyor. Bu 100 yıl sonra gelen fırsattır. Küçük hesaplara kapılanlar tarihin yanlış sayfalarında kaybolup gidecek. Biz yerimizdeyiz. Milli eksenin, mücadele cephesinin en ön safındayız. Bunda zerre miktarda tereddüt etmeyeceğiz.